Uzun bir aranın ardından 6 Eylül itibariyle okullarda yeniden yüz yüze eğitim başlayacak. Yeni eğitim öğretim döneminde tedbirler de en üst düzeyde tutulacak. Henüz aşı olmamış öğretmen ve personelin haftada en az 2 defa PCR testi yaptırması istenecek. Peki vaka sayılarının arttığı bu dönemde yüz yüze eğitim ne kadar güvenli? 2021-2022 eğitim öğretim yılı için geri sayım başladı. 6 Eylül itibariyle milyonlarca öğrenci için ilk ders zili çalacak.
Şimdi eğitim devam etmeli. Yani kayıp öğrenciler, kayıp yıllar yaşamak istemiyoruz. Ama bir taraftan da toplumda işte birinci doz yapılan %71, ikinci doz yapılan %53 gibi bir oran var.
Yeni dönem alınan pandemi tedbirleriyle başlayacak.
Covid-19'la mücadelede kullanılan aşılar zorunlu değil. Sırası gelen kişiye isteğe bağlı olarak uygulanıyor. Bu yüzden henüz aşı olmamış öğretmen ve personelden haftada en az 2 kez PCR testi istenecek.
Çocukluk yaş dönemi için her ne kadar Delta, Delta Plus biraz daha artış gösterse de ölümcül olmadığını görüyoruz. Çok ağır atlatmıyorlar.
Antalya Aile Hekimleri Derneği Başkanı Doktor Hüseyin Güntürkün, virüs riskine karşı sınıfların çok iyi havalandırılması gerektiğini söylüyor.
Bakanlığımız 12-15 yaş işte riskli gruplar için 12 yaş üstü, kronik hastalıklar için 15 yaş üstü de yine tüm bireyler için çekti. Ama daha küçük yaş grupları için de aslında hafif atlattıklarından dolayı okulların açılması gerektiğini düşünüyoruz biz açıkçası. Ama önlemler mutlaka alınmalı, mekanik havalandırma olmalı, mutlaka dikkat edilmeli mesafeye ve okul sınıfların havalandırmasının özellikle çok iyi olması çok önemli.